Şimdi durumun herkes farkında. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir ifade kullanmıştı seçimden önce. Seyyanen bir artış yaparsak işte yedi bin lira, on bin lira gibi bir rakam artışla beraber biz memurumuza aylık veremeyiz, yatırımlarımızı durdurmak zorunda kalırız diye bir ifade kullanmıştı. Ve sonrasında da şöyle söylüyor. Biz emekliye tabii ki artış yapmak istiyoruz ancak önemli olan artış değil, fiyat istikrarı. Şu anda hükümetin hedefi fiyat istikrarı. Fiyat istikrarı sağlanana kadar da bu fiyat istikrarsızlığının faturasını emekli, çalışan ve asgari ücretli ödemeye devam edecek. Biraz önce siz haberde verdiniz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı aldı. Bu süreç on sekiz ay daha sürebilir diyor. Yani yoksullaşma biraz daha devam edecek anlamına geliyor. Fiyat istikrarını sağlamak çok kolay bir iş değil. E, bu nedenle bu görüşmeler tabii ki önemli. Ancak ben bu görüşmelerden bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum. on beş Nisan'da sosyal medyadan şöyle bir şey yazmıştım. Asgari ücrete sıfır zam, memura yüzde yirmi, memur emeklisine yüzde yirmi, S S K ve Bağkur emeklisine de ortalama yüzde yirmi beş gibi bir artış yapılır demiştim Temmuz ayında. on beş Nisan'da aynen dediğimiz şu anda gerçekleşiyor maalesef. Seyyanen artış da olacak. Şimdi Can Bey, emekliye bir zam olacak mı? Bir zam olmayacak. Bakın emekliye de zam olacak. Asgari ücretliye de zam olmayacak. Emekliye de zam olacak. Emekliye verilecek enflasyon farkı, yani bir zam değil, kanunlarda öngörülen enflasyon farkı verilecek. Bunun dışında ayrıca bir refah payı ya da iyileştirme düşüncesi şu anda hükümette yok. Yani yüzde beş belki bir refah payı verilir, yüzde otuza tamamlanır düşüncesi dahi hükümette şu anda yok. Asgari ücrette de bir artış beklenmiyor. Bu nedenle de e, emekliyi, sabit ücretli, bakın sadece asgari ücret değil. Bugün cebine yirmi beş bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira girip sabit ücreti olanları da zor günler bekliyor. Sabit ücretle çalışan kişiler bu enflasyonun faturasını öder. Çünkü sabit bir geliri vardır. Giderleri piyasadaki enflasyona göre belirlenirken gelirini TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre belirlediğiniz bir sistemde sürekli gelirleri giderleri karşısında erir ve şu anda biz Türkiye'de bunu yaşıyoruz. Türkiye'de kaç milyon emekli var? Türkiye'de on altı milyon emekli yok. Türkiye'de on bir milyon emekli var. Bu yanlış bir söylem çünkü. Neden o on bir milyon emekli var diyorum, on altı milyon yok diyorum? Çünkü bakın üç bin lira bayram ikramiyesi verilecek. üç bin lira bayram ikramiyesinin on altı milyon emekli varsa on altı milyonla da üç bin lira verilmesi gerekiyor değil mi? Ama öyle olmayacak. on bir milyonla üç bin lira verilecek. Kalan beş milyonla yedi yüz elli lira, bin beş yüz lira, iki bin iki yüz elli lira verilecek. Neden? Çünkü beş milyon kişi emekli değil. Sadece hak sahibi olarak hisseleri oranında dul yetim aylığı alan kişiler oldukları için sanki Türkiye'de çok emekli varmış gibi göstermek için sürekli on altı milyon ifadesi kullanılır. Türkiye'de gerçekten de on bir milyon emekli var. Bayram ikramiyesi konusunda bakın şunu söyleyeyim. iki bin on sekiz yılında bayram ikramiyesi başladığında bayram ikramiyesi asgari ücretin yüzde altmış iki buçuğu olarak başladı. O dönemde asgari ücret bin altı yüz üç liraydı. bin lira olarak başladı. Şu anda asgari ücret on yedi bin lira, bayram ikramiyesi üç bin lira, yani yüzde on sekizi. yüzde altmış iki buçuğu olarak başlayan bayram ikramiyesi yüzde on sekize düşmüş. Bayram ikramiyesinde bir artış olsa idi emekli aylıklarında da olurdu. Bayram ikramiyesinde bir artış olmadığı için emekli aylıklarında da bir artış olmayacak. Bakın artış sadece enflasyon oranında olacak. Enflasyon oranında da şöyle. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeyle yüzde on beş fark aldıkları için önden o yüzde on beşle çıkartılacak. İkinci dönem toplu sözleşme farkı yüzde on ekleneceği için yüzde yirmi beşlik bir enflasyon çıkarsa memur ve memurun emeklileri yüzde yirmi, S S K ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi beş enflasyon farkı alacak. Ayrıca bir seyyanen artış, bir refah payı ben beklemiyorum. Bu oranlarda artış olur. Bayram ikramiyesi değişmedi. Bakın üç bin lirada kaldı. Hatta bayram öncesi emekli aylıkları dahi ödenmedi. Bakın bayram öncesinde emekli aylıkları dahi ödenmiyor. Bayramdan sonra ödenecek. Ve bayram öncesinde ve bu bayram Kurban Bayramı, dini vecibesini yerine getirmek isteyen kişiler, tabii bu emekli aylıklarıyla çok zor ama yine de bayram öncesi o kişilerin eline bir miktar bayramdan önce en azından hak ettikleri para girebilirdi. Bayramda e, en azından evine bir kilo bir tatlı alabilmesi için, bir çikolata alabilmesi için, bir şeker alabilmesi için, ama o da olmadı. Dediğimiz gibi bayram ikramiyeleri konusunda da bu dul yetimleri muhakkak ayırmamız lazım. Herkes üç bin lira bekliyor çünkü on bir milyon kişi üç bin lira alacak. Geriye kalan beş milyon kişi yedi yüz elli lira alanda olacak arasında, bin beş yüz lira alanda olacak, iki bin iki yüz elli lira alanda olacak. Bir de en düşük emekli aylığı Türkiye'de on bin lira değil. İşte on bir milyon kişinin en düşük aylığı on bin liradır ama o beş milyon kişinin en düşük aylığı da on bin lira değildir.
O aylıklar da yine hisseleri oranındadır. Yani iki bin beş yüz lira, beş bin lira ve iki bin beş yüz lira şeklinde emekli aylığı hak sahibi olarak alan da milyonlarca kişi var. Çünkü biz bu ifadeleri canlı yayınlarda, televizyonlarda söylediğimizde daha sonra bana sosyal medyadan çok yazan oluyor. İşte Özgür Bey siz en düşük emekli aylığı on bin dediniz ama ben neden iki bin beş yüz lira alıyorum, ben neden beş bin lira alıyorum diyenler var. Bu nedenle ifade ettim. Sabit ücretlileri, emeklileri iki bin yirmi dört hatta iki bin yirmi beşte de kötü bir dönem bekliyor. Biraz önce Sayın Cevdet Yılmaz açıklamasında yıl sonunda enflasyon beklentimiz yüzde otuz sekiz demişti. yüzde otuz sekiz ile yüzde kırk beş arasında bir enflasyon beklentisi var Can Bey. Bu oranlarda yıl sonunda TÜİK bu oranlarda enflasyonu açıklarsa, bakın gerçek piyasadaki enflasyon değil, TÜİK bu oranlarda enflasyonu açıklarsa emekliye bir Ocak iki bin yirmi beşte de yüzde on bir ile yüzde on beş arasında bir enflasyon farkı verilecek. Yani yoksulluk iki bin yirmi beşe de sarkacak ve de iki bin yirmi beşte de daha fazla hissedilecek gibi gözüküyor. Bu fiyat istikrarı sağlanana kadar anladığımız kadarıyla Türkiye'de emekli aylıkları ve ücretler kuşa dönecek. Can Bey, benim yüksek lisansım siyaset bilimi. Ee, ben seçim öncesinde şöyle bir şey söylemiştim. Seçimde, seçimden önce emekli aylıklarında bir iyileştirme olmazsa seçimden sonra erken seçim Türkiye'de çok konuşulur demiştim. Şimdi şunu söylüyorum. Ayın üçünde, üç Temmuz'da enflasyon açıklanacak. Bakın ne açıklanacağını ben on beş Nisan'da zaten söylemiştim. Sadece benim ya ben biliyorum anlamında değil, herkes biliyordu TÜİK'in ne açıklayacağını. Yaşamadan enflasyonun ne olacağını biliyoruz. Yani demek ki bu veriler çok da inandırıcı değil. Bu veriler üç Temmuz'da açıklandığında üç Temmuz'la yirmi Temmuz arasında emeklilerin ayrıca beklentisi çok artacak. Biliyorsunuz bu yıl Ocak ayında yüzde otuz yedi buçuk bir enflasyon farkı çıktı. Önce beş puan refah dediler. Çok büyük tepki geldi. Üzerine tekrar bir iyileştirme yaparak yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe çıkardılar. iki bin yirmi dört Ocak ayında emekli aylıklarındaki artış üç kere değişti. üç farklı oran gerçekleşti. Şimdi iki bin yirmi dördün Temmuz ayında da ben üç Temmuz yirmi Temmuz arasında buna benzer bir değişikliği bekliyorum. Neden? Bakın çünkü hükümetin kafasında yüzde yirmi beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş var memur ve normal emeklilerde, S S K Bağkur'da. üç Temmuz'da yirmi Temmuz arasında hükümete çok büyük baskı gelecek. Emeklilerden, çalışanlardan, asgari ücretlilerden tepki gelecek. Ve Türkiye'de bugün erken seçimi yüz kişiden altı kişi konuşuyorsa Temmuz ayının yirmisine kadar beklenen asgari ücret artışı, emekli aylıkları artışı olmazsa yüz kişiden yirmi kişi, yirmi iki kişi, yirmi beş kişi ve günler geçtikçe daha fazla kişi erken seçimi konuşacak. Çünkü Hükümetten insanlar yavaş yavaş umudunu kesecekler. Muhalefetin bu konuda tabii erken seçim hemen talep etme gibi bir durumu yok. Biraz durumu görelim diyorlar. Ee, seçimler yeni bitti. Seçimlerin de ekonomiye olumsuz e, etkisi çok fazla gerçekten. Ama ister istemez Türkiye bu durumda erken seçime gider. Bakın bir yıl sonra yine böyle devam etsin. Şimdi yüzde yirmi yirmi beş artışlar olsun, asgari ücret artışı olmasın. iki bin yirmi beş Ocak ayı geldiğinde de emekliye şimdi de size yüzde on bir, yüzde on iki enflasyon farkı veriyoruz dediği zaman, yani emeklinin aldığı aylık on bin lira olup kirası otuz bin lira olduğunda milletin erken seçim talebinden başka elinde hiçbir alternatif kalmaz.